Merhaba küçük dostlarım, ben Öykü Ezgi. Sizlere Çizgili adlı hikaye kitabını seslendireceğim. İyi seyirler dilerim. Çizgili annesi ve babasıyla birlikte kocaman bir ormanın kenarında yaşıyordu. Oraya asla tek başına gitme, dedi annesi. Tek başınayken orman tehlikeli olabilir. Sıcak bir öğleden sonra Çizgili'nin anne ve babası uyuyakaldı. Orman ne kadar eğlenceli görünüyor, diye düşündü Çizgili. Belki de ormana gitmeliyim. Sadece bir iki dakikalığına. Çizgili ağaçların arasında gezintiye çıktı ve her adımda evden gittikçe uzaklaştı. Tam o sırada bir ağacın tepesindeki arı kovanını gördü. Heyecanla bal yemek ne kadar hoş olur diye düşündü. Fakat tam arı kovanına uzanırken arıların vızıldamalarını duydu. Vız vız arılar bir anda kovandan fırlayıp yaramaz Çizgili'nin peşine düştüler. Çizgili'yi ta ormanın dışına, nehre kadar kovaladılar. Foşur diye suya düşen Çizgili arılardan kurtulmuştu. Hemen sudaki bir kütüğün üzerine tırmandı. Arıların hepsi gitmişti ama Çizgili birilerinin onu izlediğini düşünüyordu. Olamaz, o da ne? Nehirde bir sürü aç timsah vardı. Çizgili timsahlara yakalanmamak için kütükle nehrin aşağısına, denize doğru gitti. Timsahlar tıkırdayan dişleriyle tam Çizgili'ye yaklaşıyorlardı ki Çizgili biraz uzakta bir mağara gördü. Burası saklanmak için iyi bir yere benziyor diye düşündü. Ama mağara gittikçe daha acayip görünmeye başladı. Olamaz, bu mağara falan değil, basbayağı Tombiş Balina'nın ağzının içiydi. Tombiş Balina'nın ağzının içi buz gibi soğuk ve kapkaranlıktı. Çizgili endişelenmeye başlamıştı. Sonra aklına bir fikir geldi. Pufidik kuyruğunun ucuyla Tombiş Balina'nın damağını gıdı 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 diye gıdıklamaya başladı. Hapşu! Tombiş balina hapşırınca Çizgili hop diye havaya fırladı. Takla attı, döndü, döndü. Bir takla daha attı ve dört ayak üzerine düştü.
Çizgili eve geri döndüğünde annesiyle babası yeni uyanmıştı. Onların sözünü dinlemediği için büyük tehlikelerle karşılaşmıştı. Başından geçenleri anlattı ve "Neden ormana yalnız gitmemi istemediğinizi çok iyi anladım. Bir daha sözünüzden hiç çıkmayacağım" dedi. Sonra da kıvrılıp uykuya daldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.